Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugünkü konumuz özellikle bebeklerde, yeni doğmuş bebeklerde gözlenen tortikollis dediğimiz boyundaki bir kasın çok aktif olarak kısalması sonucu boynun asimetrik olarak, yani bir tarafa doğru meyilli olarak başın orta hatta durmaması, kasın kısalması sebebiyle oluşan problemi konuşacağız. Bu problemi nasıl düzeltebiliriz? Bebeklerimize, çocuklarımıza bu egzersizi nasıl yaparak kasın boyunu uzatabiliriz? Bunu konuşacağız. Üstelik size uygulamalı olarak oyuncak bebek üzerinden bu egzersizi göstereceğim. Konuma geçiş yapmadan önce hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Boynumuzda iki tarafta bulunan SKM adı verdiğimiz bir kas grubumuz var. Bu kas grubunun birinin diğerinden daha aktif olması veya birinin boyunun daha kısa olması ya da gevşeyememesi, tek taraflı gevşeyememesi sonucu bir kulağımız yana doğru eğilirken başımız karşı tarafa doğru dönme hareketini yaptırarak şu konumda bebeklerimiz durabilir. İşte bu kasın kısalığına, tek taraflı kısalığına tortikollis diyoruz ve bu sorunu erken dönemde çözersek eğer hızlı bir şekilde sonuç alabiliyoruz. Tortikollis sorunu başka bir hastalık olmaksızın ortaya çıkabilir. Yani sizin bebeğinizde, çocuğunuzda bu durum varsa hemen endişeye kapılmayın. Ancak uzun süreli bu şekilde başın durmasıyla, bebeklerde de bu şekilde yatmasıyla başta asimetriler, yani şekil bozuklukları başlayabilir. Eğer bıngıldakların da kapanma sürecini geçirirsek bu süreci, başımızdaki asimetri bozukluk kalıcı olabilir. Bu yüzden bıngıldaklar kapanmadan, yani kafatası kemikleri birleşmeden erken müdahale oldukça önemlidir ve çok kolay yöntemlerle bunu düzeltebiliriz. Müdahalesi oldukça basittir. Siz de evinizde bebeğinize, çocuğunuza bunu uygulayabilirsiniz. Eğer bebeğinizde boynunda bir farklılık hissediyorsanız hemen çocuk doktoruna başvurun. Onun yapacağı ultrasonla da SKM dediğimiz kasa bakarak kalınlığını, kısalığını görerek size net bir şekilde tanı koyabilir. Tanı konulduktan sonra da birazdan göstereceğim uygulamaları rahatlıkla yapabilirsiniz. Amacımız kısalmış, şu şekilde durduran kasın boyunu uzatarak başı tekrar nötral, yani orta hatta getirmeyi amaçlıyoruz. Bunun için güzel bir germe egzersizi, aynı zamanda uygulayabileceğiniz, kası gevşetebileceğiniz bir masaj tekniği göstereceğim.
Şimdi uygulamamızı, germe egzersizimizi görelim. Eğer örneğin diyelim ki bebeğinizin başı şu şekilde duruyorsa, bir tarafa eğik ve başı karşı tarafa bakıyorsa bu tarafındaki kası, SKM dediğimiz kası kısalmış demektir. Bebeklere yatar pozisyonda bu kası gerdirmek oldukça zor ve gerçekten böyle ağlayarak tepkiler verebiliyorlar klinikte. Önerdiğimiz şey ise şu. Bebeği aynı taraf, yani kısalmış bulunan bölgeye başını dirseğinize hizasına koyuyorsunuz ve başını destekliyorsunuz. Sonrasında bir miktar başı yukarı doğru kaldırıp kulağı omzuna yaklaşır şekilde işte sadece bunu yapıyorsunuz. Bu şekilde ona şarkılar söyleyin, konuşun veya bu şekilde uyutabilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman görüyorsunuz ki alt taraf geriliyor. Yani kısalmış kasımızı uzatmış oluyoruz. Uzun süreli 15-20 dakika kadar bunu yapabilirsiniz. Bu şekilde bebeğinizle hem güzel bir vakit geçirirsiniz hem onu dinlendirirsiniz. Aynı zamanda da etkili germe egzersizini yapmış olursunuz. Tortikollisi bulunan 3 ayı da geçmiş bebeklere şu şekilde tutarak, yani orta hatta düz bir şekilde tutarak bir poşet veya kırmızı hediye paketleri oluyor. Onlara daha güzel tepki verebiliyorlar. Bunları kullanarak, hışırtı çıkararak bebeğin sağa sola, yukarı aşağı bakmalarını sağlayarak da boyundaki kasları daha güzel, daha efektif bir şekilde kullanmalarını, aynı zamanda kuvvetlendirmelerini sağlayabiliriz. Boyun masajını görelim şimdi de. Öncelikle bir uzmanın yanında, hekim veya fizyoterapistin yanında nasıl doğru yapacağınızı öğrenerek yapmanızı istiyorum. Çünkü bu kasın altından karotis arter dediğimiz beyne giden bir damar bulunuyor. Bu damarın üstüne basınç yaparsanız eğer, yani yanlış bir bölgeye dokunursanız sorun ortaya çıkarabiliriz. Bu yüzden uygulayacağınız masajı öncelikle uzman eşliğinde öğrenin. Yapacağımız şey, boyunda sertleşmiş, kısalmış kasımızı zaten boyuna dokunduğunuzda şöyle elle palpe ettiğinizde, yani hissettiğinizde sertliği hissedeceksiniz. Kulağımızın, şu çenemizin bittiği yerden göğüs kafesimizde klavikula dediğimiz köprücük kemiğimizin bulunduğu bölgeye doğru uzanan bir kas. Bu kas boyunca şöyle masaj yapmanızı isteyeceğiz. Çok bastırmayacaksınız, nazik bir şekilde uygulayacaksınız. Çünkü bebek bunlar, aşırı hassaslar. Hafif hafif şöyle sanki onu rahatlatmaya çalışıyor gibi masaj yapmanızı istiyorum.
Konumuzun sonuna geldik. Özellikle bebeklerde gördüğümüz tortikollis sorunu için bunları yapabilirsiniz. Lütfen yaptığınız uygulamaların sonucunu yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyin. Hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu Instagram hesabım fizyoterapist Macide'den veya bu videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.